Sıçtım.
Ne oldu lan?
Oğlum kıza şov olsun diye tek yaşıyorum dedim. Geliyor lan. Bu akşamlık başka bir yerde kalsanız.
Oğlum 5 kişi kalıyoruz evde. Nasıl tekim diyorsun ya?
Allah birader çağırmadan önce düşünecektin onu sen.
Nereye gideceğiz biz şimdi?
Cihan'la görüşecektim ama. Cihan Bey sizi bekliyor. Tamam. Efendim Merve Hanımlar geldiler. Misafirimiz neden bekletmiyor burada? Ha? Merveciğim hoş geldin, kusura bakma. Gel içeri geç. Şöyle geçiyorum ben o zaman. Bu arada aç mısın? Yok. Mümtaz Şef. Bugün menümüzde ne var acaba? Efendim Merve Hanım'ın gelişinin şerefine önce bir spalunyon ikram edebilirim. Sağ olun. Yalnız yaşıyorsun sanıyordum ama çalışanları sayıyor muyduk? <laughs> Ben şöyle geçiyorum o zaman.
O ne lan?
Ha bizim köle o.
Köle mi?
Korkmayın, eğitimlidir. Efendi Hazretleri affedin. Efendi Hazretleri affedin.
Ben yavaştan eve kaçayım artık.
Ne olur neden? Her şey tamam ama köleliğe karşıyım, kusura bakma. Ben de çok karşıyım köleliğe.
Bakma.
Ondan köle değilim zaten. Ben kaçar. Puh! Köle fikri biraz abartıya kaçtı beyler sanki.